Merhaba. Bugün Anker'ın eufy serisi e, robotlarının batarya değişimini anlatacağım. Hepsirobot Anker içinde batarya üretiyor. Robotumuzun arkasını çeviriyoruz. Düğmesinden kapatıyoruz. Daha sonra bir ince tornavida ile buradaki batarya kapağının iki tane vidasını söküyoruz. Sökmesi takması çok basit. Şöyle çıkartıyoruz yerinden. Bir ıslak bezle bu çevreyi silmenizde fayda var çünkü oldukça tozlanırlar. Evet. Bataryanın konnektörünü görüyorsunuz. Elimizde Hepsirobot'un yeni bataryası hem standart hem de yüksek kapasitede eufy için özel olarak üretiliyor. Bütün eufy modellerinde, L yetmiş hariç bütün eufy modellerinde aynı batarya kullanıyorlar zaten. Çentiğine dikkat ediyoruz. Şuradaki klipsin oraya geçmesi lazım. Şu şekilde çok basit bir şekilde takıyoruz. Bir klik sesi gelmesi lazım. Onu duymaya dikkat edin çünkü o bataryanın konnektörünün yerine e, net bir şekilde oturduğunu gösteriyor. Yerine takıyoruz. Birazcık problemli çünkü klips takılıyor. Evet. Bu şekilde. Daha sonra tekrar konnektör kapağını üzerine geçiriyoruz. Vidalarını takıyoruz. Yerine bir aldıktan sonra düğmesini açıyoruz. Evet, sesi duydunuz. Robotumuz ilk günkünde, hatta yüksek kapasiteli batarya kullanırsanız ilk günkünden daha da e, iyi bir şekilde size hizmet vermeye devam edecek. İyi günlerde kullanın.